Biraz. Karışık yapalım biraz, değil mi?
Tamam.
Sen dağıt istiyorsan eline.
Tamam.
Ben vereyim sana.
Pizzamızı hazırlıyoruz. Aha, fırınımız da burada. Şu şekil. Küreğimizi de kendimiz yaptık.
Tamam. Sucuk al.
Pizzamız neli?
Sucuklu.
Sucuklu.
Sucuk, mozzarella peynir, bezelye de var. Bezelyemiz de var. Atıyor musunuz?
Yok.
Hadi o zaman.
Bir tane de şey vardı.
Ne vardı?
O peynir nerede?
Peynir, gorgonzola peyniri.
He.
Ha, gorgonzola peynirimiz de var. Evet. Oo, det bliver spændende. Gorgonzola peynirimiz.
Aha, bu bak.
Ya, o şekil. Uzunlamasına yerleştirelim. Kaç dakikada pişecek bu pizza şimdi?
Bakarak pişirecek.
Benim istediğim cevap değildi o.
Vallahi kaç dakikasını bilemeyiz.
Nasıl bilemeyiz?
Bilemeyiz canım, bakarak pişireceğiz işte.
E sen usta değil misin?
Ustayla ne ilgisi var bunun?
Hadi usta hadi.
Çevireceksiniz.
Çevrilecek tabii içinde, değil mi?
Den side, der er mod kullet, den skal vendes.
Ne? Ya. Hadi el yapımı küreğimizi de alalım. Aha, yes. Ha, biraz.
Unu koy üstüne.
Oh, oh.
Dur.
Evet. Evet. Aha. Ya. Ya Allah, bismillah.
Bir dakika şu. Bir çeksin.
Yardımcı olayım mı?
Bir saniye. Bir saniye.
Hı, bir şey yapmıyorum.
Şu.
Şu an.
Şimdi kaç tane pizza yapacağız?
Ve burada. Yes. Ve pizzamız, ilk pizzamız hazır. Afiyet olsun.